Arabeskin kraliçesi Güllü'nün ölümündeki dengesini mi kaybedip düştü yoksa biri tarafından mı itildi bilmecesi henüz çözülemedi. Ünlü sanatçının kızı ise cinayetle suçlandı. Tuğyan Ülkem Gülter'in annemi öldür sana daire vereyim dediğini iddia eden genç adam ve bakıcılık yapan annesi savcılığa çağrıldı. İkisi de ifade verdi.
Anneni sen mi öldürdün?
Ben Osman Yıldız. Bugün paylaştığım yazıda tamamen kendi isteğimle paylaştım.
İddiaya göre Tuğyan annesini öldürmesi karşılığında genç adama daire teklif etmişti. Güllü'nün ölümündeki kör düğüm henüz çözülemezken o bakıcıyla oğlu savcılıkta ifade verdi.
Yarın da savcılığa gidip gereken ifadeyi vereceğim.
Üzerime atılan hiçbir suçu kabul etmiyorum.
Arabeskin kraliçesi Güllü 6. kattaki evinin penceresinden düşerek şüpheli bir şekilde hayatını kaybetmişti. Acı olayın ardından tanıklar tek tek ortaya çıktı. Önce Güllü'nün eski patronu.
Daha önce annesini öldürmek istediğine dair en yakınlarının sesli kayıtlarını aldım.
Tanıdıkları Çağrı, Kutlu hepsi cinayet iddiasıyla Tuğyan Ülkem Gülter'i suçladı. İfadeleri dosyaya girdi.
Annen için kiralık katil tuttun mu?
Hayır. Bu iftiraların hiçbirini de kabul etmiyorum.
Tuğyan'ın çocuğuna bakan bakıcının oğlu Osman Yıldız'ın da kiralık katil iddiası herkesi şok etti. Genç adam Güllü'nün kızının annesini bıçaklayarak öldürmesini istediğini, hatta bunun için bir daire teklif ettiğini öne sürdü. Evin arka girişinde kamera olmadığını söyleyerek yönlendirmelerde bulundu dedi.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Savcılık Osman Yıldız ve annesi Mukadder Çakır'ı adliyeye çağırıp ifadelerini aldı. Güllü'nün ölümündeki soruşturma sürüyor.
Anneni sen mi ittin?
Ben annemi çok seviyorum.